Şimdi Kani abi şu senin meşhur e, Bayati Peşrevini bir dile getirelim mi?
Heh. Ha şimdi onu diyecektim.
Şunu bir kayda, kayda alalım.
Ce Cemile Uncu kardeşim de burada mı?
Hepsi burada.
Hepsi burada. <laughs>
Bütün sonunda bütün sanatçılar kovalayacak seni.
Oldu canım bakın. Şimdi efendim <laughs> bir gün evde oturuyordum böyle kendi kendime.
Şimdi bak çok enteresan bu. Bir anlatın bunu.
Peşrevi böyle utla etüt yaparken aklıma <laughs> böyle bir e, muziplik olsun diye yani.
Müzik.
<laughs> O da yani bir şey olarak değil.
Ama san, sanat olayı.
E, evet evet yani bir herhangi bir horlama veya herhangi bir efendim e, şey tarzında değil yani. Yani yanlış anlaşılmasın.
Yok yok, oradaki sanat çok enteresan.
Evet evet. Evet canım. Evet evet canım.
Bayati Peşrevi'ni şimdi seslendirmişler.
Bu meşhur Beyati Peşrevi.
Onu ben sürpriz olarak dinleyeyim.
Seyfettin Osmanoğlu'nun
Bakın. Kayda geçiyoruz herhalde.
e, öyle mi canım? Kayda geçiyor mu?
Ee, şu şeye bir bakalım da içimiz rahatlasın.
Hı, oldu.
Makarada yer var mı acaba? Yani ola ki. İyi, tamam.
Ha tamam.
Tamam.
Sığar.
Tamam.
Zaten üç hanesini iş edeceğim.
Evet, başlıyoruz. Ya Allah.
<laughs> Durun. Ben bunu Abdi Coşkun'a okudum. Abdi Coşkun kahkahayla yerlere yatıyor. Ya diyor, ben de diyor tamburu alayım da diyor, bir bant yapalım diyor, arşive saklayalım bunu diyor.
İsmi ne olsun?
Güzel bir olay diyor.
İsmi ne olsun?
İsmini, ismi diyor T R T Peşrevi olsun diyor Abdi. <laughs>
Şimdi bakın çok enteresan yani. İnsan, insan beyni onu nasıl bir şey yapabiliyor? Bu olacak iş değil yani.
Kasım İnal Tekin, Feridun Darbaz, Gültekin Aydoğdu, Yücel Aşan Ali Şenozan, Metin Everes, Ziya Taşkent, Muzaffer Birtan, Turhan Yalçın, Kutlu Payaslı, Duvan Ergin, Ahmet Hatipoğlu, Bekir Sıtkı Sezgin, Mustafa Yaşar, Necdet Yaşar, Ferit Sıdal Rıza Rit, Nevzat Atlı, Alaeddin Yavaşça, Tülin Korman, Melahat Pars, İnci Çayırlı, Yüksel Kip, Güner Erman, Necdet Erdemli, İclal Eroğlu, Ayten Zenger, Hilal Çelebi, Cemile Uncu, Nilgün Avuşka, Güler Tacer, Güler Basuşen, Kenan Güner, Cevdet Bolvadin, Selçuk Aygan, Celal Abacı, Sefa Yelden, Tevfik Soyatar, Güngör Hosses, Sami Özkanlı, Kemal Demir, Kemal Caba, Vahit Anadol, Kani Karaca, Hasan Esen, Kadri Rizeli, Abdi Coşkun, İhsan Özgen, Mahmut Bilgin, Ümit Gürelman, Ekrem Vural, Ali Balak Babalar, Recep Birgit, Galip Sokullu, Erol Bingöl, Aytaç Ergen, Mediha Şen Sancakoğlu, Asuman Aslım Gönül Söyler, Meral Uğurlu, Kevser Tanrı Kut, Perihan Boran, Serap Mutlu Akbulut, Nevin Örnek Nazan, Sıvacı Tülay Canik, Sevinç Dolunay, Devrin Hafız Burhan'ı, Üstad Zekai Tunca, Erol Sayan, Erol Deran, Sadun Aksüt Ahmet Meter, Cinü Çen Tanrı korur Sedat Oytun Tarık Kip, Rıdvan Aytan Ömer Filiz Şatıroğlu, Selahattin Erköse kardeşler, Nusret Ersöz Ertan Ersoylu, Kadir Şarman Yıldırım Bekçi, Bülent Oral Vedat Çetin Kaya, Yıldırım Gürses, Ayla Gürses, Hasan Semerkantlı, Erol Küçük Yalçın, Suna Zencir Kıran Ayla Büyük Ataman, Serhat Sarper Refik, Akbulut Saim Konakçı, Suna Batı Gün.